Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Merhaba. Yine beraberiz inşallah hep birlikte yine menekşe dikeceğiz özel tür. Bu arkadaşlar, bu özel türümüz çok harika. Roza buket bu. Roza buket, bir de bu da metal melo. Hangisi metal melo, hangisi roza buket bilmiyorum ama ikisi de, birisi pembe açıyor, birisi de beyaz açıyor, katmerli. Bunların şimdi saksılarını değiştireceğiz arkadaşlar. Ya ben saksılarını da hazırladım. Şöyle. Arkadaşlar bu menekşeyi çok güzel, aşırı hani besleyenler bilir. Hem zor besleniyor. Yani büyümesi çok zor oluyor. Yavaş yani. Hem de çok tutulan bir menekşe bu. Yani elimden gelse hepsini bu menekşe ile üretmek istiyorum. Ama maalesef alıyorum, ölüyor, alıyorum, ölüyor. Allah nasip ederse inşallah ölmez bu sefer de yetiştiririm. Ben bunlara bir ozmokot alayım geleyim arkadaşlar. Daha bir güzel gelişsinler. Evet, geldim arkadaşlar. Şöyle. Gördünüz mü ozmokotları? Bundan şöyle 3-4 tane koyuyorum. Bu çiçekleri daha çok köklendiriyor. Şimdi buna da boşaltalım.
Evet arkadaşlar, çok su vermişim. Yani öldürecekmişim menekşemi. Şurada önceden ayırmıştım onları. Buna bir hafta su vermemem gerekiyor. Yanlış toprak koyacakmışım. Buna en az bir hafta su koymamam lazım. Şöyle yere vurayım. Boşluk kalmaması gerekiyor. Boşluk kalmaması için vuruyorum arkadaşlar. Başka bir nedeni yoktur. Tamam, şu orta göbe boşlukta kaldı. Eğer orası boşlukta kalmazsa yaprakların çıkışını engelliyor. Evet arkadaşlar, şimdi buna da güneş şeyini koyalım. Yavrularını dikeriz. Şimdi ikincisi gelsin. Şurada alsam mıydı acaba? Yine bunu da çok sulamışım. Bu ne ki? Tamamdır arkadaşlar. Şuradan şöyle birazcık alayım bundan da.
Kaç tane olmuş? 2, 3. 4, 5. Onu almamam gerekiyormuş ama maalesef aldım. Çok güzel köklenmiş arkadaşlar. Maalesef böyle dökülüyor. Ne kadar dikkat etsek de dökülüyor arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bitti. Bakın.
Güzel güzel büyüyecek inşallah şimdi fidelerimiz. Bakın. Buna da bir sera yaparım ben şimdi. Bir hafta. Bir hafta sera yeterlidir. Havalar da serin zaten. Ne kadar etsek de dökülüyor arkadaşlar. Şuncacık ben de şöyle takayım onu. Toprağını yine çok koymuyoruz. İkişer tane dikelim arkadaşlar. Ayrı ayrı diksem iyi olur bunlar da. Ben bunları ayrı ayrı dikeyim arkadaşlar. Çünkü bunlardan çok yavru almayı düşünüyoruz. Fitilli sulama zaten yapmıyoruz. Bu ne? Bunları da bir sera, birlikte sera yaparız.
Evet arkadaşlar, 2, 4, 5 tane ondan üretmiş olduk. Şimdi başka var mı? Bir de bu var. Pardon. Bugün sanki biraz soğuk gibi. Hadi Allah. Görüyor musunuz arkadaşlar? İlle ki döküleceğim diyor. Yani şurada güzelce görünsünler diye yapayım dedim, döktüm. Düşürdüm. Burada kaç tane bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Bu biraz gitmiş gibi. Yine de umut kesilmez. Arkadaşlar biliyor musunuz bu böyle bakayım şunlar yazın çok çok kurutmuyor menekşeleri, nemli tutuyor çünkü kalın olduğu için güneş geçmiyor. Arkadaşlar bunlar sanki biraz fazla dikecekmişim gibi.
Tamam. Bunlar da bitti arkadaşlar. Suyumuz da yok tabi. Var. Annelere su vermeyeceğim arkadaşlar. Onların tabanları ıslak olduğu için vermeyeceğim. Kökleri ıslak çünkü onların. Tamam. Şimdi bunlara bir tane buldum sanki. Tamam. Evet arkadaşlar, bir tane leğenimizi buldum. Hem de sera yapabilmem için. Bunları şimdi koyacağım. Bunların bir hafta en az serada bekleteceğim ama sığmayacak. Ne yapacağız? Sığdıracağız bunları. Biraz da buraya koyalım. <laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, şuradan da birazcık hava alıyor. İşte böyle. Seramızı da yaptık şu anda. Seramızı da şuraya kapatalım. Orada bayağı bir hava girebilir. Tamam. İşte böyle arkadaşlar. Yine bir menekşe ayırması işlemini de yaptık. Çoğaltma da yaptık. Hayırlısıyla inşallah yavrularının gelmesini bekleyeceğiz. Şu anda dikilecek menekşemiz kalmadı. Ama var daha. Onların çiçeği açmadığı için yapraklarını dikemiyorum. Çiçeklerini açınca renkleriyle beraber yazacağım inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.